Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Ethereum 2.0 staking platformu üzerinde kilitli bulunan Ethereum miktarı 7 milyona yaklaşıyor. Ethereum 2.0 sözleşmeleri üzerinde stake edilen toplam ETH sayısı giderek artmaya devam ediyor. Kademeli tırmanış ile sayı 7 milyon ETH'ye yaklaşıyor. Şu anda, başlatma paneli 6,9 milyon Ethereum'un stake edildiğini belirtiyor. Stake edilen ETH'nin kümülatif değeri, 21,7 milyar dolara kadar yükseldi. Toplam değerdeki bu artış, Ethereum'un son günlerde yaşadığı hızlı fiyat artışına atfedilebilir. Sadece 3 hafta önce, stake edilen toplam ETH sayısı 6,6 milyon iken, bunların değeri ise 14 milyar dolar civarındaydı. Yakılan ETH sayısı 46 bini aştı. Stake edilen ETH sayısı artarken, yakılan ETH sayısı da edilirken tırmanmaya devam ediyor. Güncellemeden bu yana yakılan toplam ETH miktarı, haberin yazıldığı saatlerde toplam 46.018 olarak açıklandı. Yakılan ETH'lerin toplam değeri ise 144,96 milyon dolar olarak hesaplandı. Ethereum ETF yaklaşıyor. Ethereum popülerlik ve kullanımda bir artış görmeye devam ederken, Delaware merkezli Krypton Investment Advisors, 12 Ağustos'ta ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na Ethereum Borsa İşlem Fonu için başvuruda bulundu. Başvuru, bu yıl bir Ethereum ETF'si için üçüncü başvuru oldu. Bununla birlikte, SEC, ETF'leri onaylama konusunda yavaş davranmaya devam ediyor. Ethereum'un işlem hacmi, ilk kez Bitcoin işlem hacmini geçmeyi başardı. Coinbase, 2021 yılının ikinci çeyreğindeki performansıyla ilgili bir hissedar mektubunda, Ethereum için işlem hacimlerinin ilk kez Bitcoin'i aştığını açıkladı. Yaklaşık bir aylık yükseliş momentumunun ardından, Ethereum hafta sonu hafif bir düzeltme görmeden önce 3 ayın en yüksek seviyesi olan 3337 dolara ulaşmayı başardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.